Tamam.
Başlattım. Arkadaşlar çok iyi ya. Her gelen takım bir garip oluyor, anladın mı? Bana böyle takımlar denk geliyor.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna. Ay, o kadar utandım ki. Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Sayın abim, Sayın Ruhi abim. Kötü oynarsak bize küfretmezsin değil mi abi?
Tabii ki hayır.
Ruhi sesiyle küfür gelir mi?
Aa evet, bir Ruhi Sövü sesiyle bir anavrat alabilir miyiz?
Bugün Hindistan'la beraber yeni etkinliklerle analarını sikmeye gidiyoruz. Ben Ruhi Çenet.
Sağ olasın.
Ananız için buradayım.
Bütün anneler sana şükran abi diyor abi.
<laughs>
Sis atıyorum.
Ben gidiyorum ama böyle.
A'da düşman
Hay ananı sikeyim.
Haklısın abi. Direkt öldüm ya. Kötü öldüm.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayatım galiba burada sevgilisi var yanında. O kız, o şu Sage sevgilisi ha.
Şimdi çürü.
Olabilir aşkım.
Değil mi?
Bilmiyorum ki.
Üç can.
Real Ruhi Çenet.
Bir düşman kaldı. Dört ölüm.
Öf.
Helal sana.
Oy.
Öf şu oynamaya bak.
Vay be.
Helal olsun. Helal olsun.
Resmen şov yaptın Reyna. Şiddet dolu bir şov.
Oğlum.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Ruhi Baba.
Hayatım şimdi iyi izle, ben de bir 5'te 5 atacağım.
Ne?
Şimdi iyi izle, ben de bir 5'te 5 atacağım.
Tamam.
Şu karşı takımın en iyisi Sage.
Merhaba Sage. Benimle beraber Instagram'da mesajlaşmak ister misin? <laughs>
Ruhi Çenet fantezileri ya.
Sis atıyorum. Üçü işaretlendi.
Yem çıktı.
Oy.
Üsteler.
Düşman silin. İndir.
Gözleri karardı. Şurada.
Bir düşman kaldı.
Birini aldık. Hiç ne yapıyor?
Her adımından haberim var.
Ya çaldı ya. Kilimi çaldı ya. Aa buradan buraya geçilebiliyormuş.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Sayın abim nereye gidelim abicim?
Sen nereye istersen.
O zaman bildiğimiz yoldan şaşmayalım. İlerleyelim ağadan. Ruhi abi peki Hindistan'dan sonra nereye gideceksin abi? Yine bir Latin Amerika ülkesi mi?
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Brezilya'nın Rio kentinde Neymar'la görüşeceğim.
Çok iyi abi.
Neymar nereden geldi aklına?
Ne bileyim ya, aklıma bir şey gelmedi. Brezilyalı oyuncu.
Neredesin? Dolduruyorum.
Seç can alabilir miyim acaba? Alarsın.
Senin için.
Çok sağ ol.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Uyu şimdi.
Bir düşman kaldı.
Bununla üç. Spike kuruldu.
Tertemiz.
Hayatım ben
Bu neydi şimdi, çocuk oyunu gibi?
Vay anam babam be.
sadece asist yapabiliyorum ya.
Kabul edin. Sizden daha iyiyim.
Bir kişi mi?
O zaman Ruhi... Bir dakika. Peki bunun adı Ruhi Çenet'se sen nasıl Ruhi Çenet olabiliyorsun abi?
Yine Spike'ı unuttunuz.
O benim ruh bulmuş halim.
Anladım abi. Gerçekten çok bilge bir insansın.
O benim ruhum buluyor.
Onlara pabuç bırakmayın.
Teşekkürler.
Ne demek abi?
Sesleri salıyorum.
Oğlum bombayı unutmuşuz.
Aa,
Bombaya gerek yok. Şimdi biz bunların içinden geçeceğiz.
Ne görecekler ki?
Umarım.
seni koruyayım mı?
Öl. Birini vurdum.
Yem çıktı.
Spike kuruldu.
B'de düşman görüldü.
Ultim hazır.
Ananı.
Bir düşman kaldı.
O kimdi? Ruhi abi seni mi öldürdüler?
Reis. Evet.
B'de düşman görüldü.
Yukarıda. Helal sana.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Abi intikamını aldım.
Ben ölmeden önce neden bunu yapmadın?
Kusura bakma abi. Bilemedim.
Onları öldürmek için güzel silah.
<laughs> Allah'ım ya.
Belki biraz sevinirler.
Parası olmayan varsa alabilirim. Oğlum o kadar da iyi yapmıyorum lan. Aslında.
Aga aynen biraz aslında biraz oluyor.
Yandan. Değil mi, değil mi?
Ama yine de iyi ya. Fena değil.
Yan sanayi. Yan sanayi.
Ya sesim aynen yan sanayi harbi.
Aynen yan sanayi. Onun biraz daha böyle basık gibi çıkıyor.
Aynen aynen.
Sakin.
O zaten konuşma sayesinde ben hani ses kısılıyor falan ne bileyim ayarlayamıyorum onu.
Tabii.
Sesleri salıyor.
O anlarını sikeyim.
Daha çok çalış.
Hem çıktı.
Gözlerini kapatalım. Bitti.
Dikkat dikkat.
Yoru arkada vandal var almak istersen. Benim öldüğüm yerde.
Ya 87.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
İmdat, öldürdü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zıplayalım.
Alırsan Ruhi Çenet'le bir saat görüşmüyorum.
Çözüyor.
Bomba burada. Bomba işaretlediğim yerde.
Çok izlenir. Helal.
Helal sana. Günü kurtardım işte. Abartmaya gerek yok.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. İçerisinde şey yapmıştım.
Neymiş efendim? Bomba kurmaya gerek varmış bak.
Aynen öyle. İşte bilge bir insan dinlemek gerekiyor.
Tabii canım.
Abi adam Hindistan'a gitmiş, görmüş, gelmiş. Tabii ki dinleyecek.
Oğlum bir şey soracağım. Bunlar harbi cidden hani adamlar yurt dışına nasıl gidiyor lan? Bu parayı nereden buluyor anasını satayım?
YouTube mutup ya sponsor cart curt.
Gafil avlı.
Ya o şimdi şöyle bir şey de var. Hani az abone olanlar da gidiyor ya böyle durmadan.
Ha.
Ben onlara şaşırıyorum.
Sesleri salıyorum.
Adam bütün mal varlığını satıp mı gidiyor ki?
Ah!
Dayı yeter la ilk bana vuruyorlar ha.
B'de düşman görüldü. Neredesin?
Dolduruyorum.
Biri işaretlendi.
Ne görecekler?
Yem çıktı.
İndir. B'de düşman var.
Düşman.
Şurada.
Reis öldü.
Diler.
Adios.
Dolduruyorum. Şimdi eğlenme sırası bende. İndir.
Bir düşman kaldı.
Zıplayalım.
Dolduruyorum.
Bam.
Yük yok.
<laughs> Salak ya. Oğlum ne lan adamla bu?
İyi geldi, değil mi?
Bu
Hadi şimdi bir daha.
Ruhi Çenet herhalde Hindistan'a gidecek. Çıkması lazım.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Bugün sizlerle Reyna oynuyoruz.
Korkularını saklayamazlar.
Gözlerini
Daha iyi ananı avradını.
Odin var ya.
Adamlar her skilline bastı amına koyayım.
80
Ah, kızdım ama. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben öldüm be.
İndir. Gözleri karardı.
Geliyorlar.
Hep aynı. Ah be abi.
Ah ya ulan mermim olaydı var ya.
de. Yine de iyi ilerledi.
Olsun. He ya.
Soğuk karanlıkta dişleri zangırdayacak.
Tombiş tombişim benim. Ne yapıyorsun?
Efendim işte.
İyi oynuyoruz ha.
Aha, çok iyi oynuyorum. Bana baksana 4-4-1.
Fena değil hayatım.
A deneyelim mi?
Takıma zararın yok.
Hadi daha gidelim. Bu adamlar zaten B pushlamış.
Ufak bir şaşırtalım ya.
Olabilir. Sen bir klon sallarsın B'den falan. A'ya TP at.
Gidelim kankiler.
Git B'den biraz ses çıkar gel.
Bir ulti yapayım mı ya? Ulti şekli.
Geri gelirsen yap işte.
Değişik bir sen.
Bekleyin.
Aşağıda şurada bir tane adam vardı.
Yem çıktı.
Spike kuruldu. Gizlice bak.
Bir düşman kaldı.
Sakın kaç.
Oğlum adam görmedi lan.
Gidiyorum.
İndir.
Gidiyorum.
Bittiler.
Sahte ışınlanma.
Tahliye edin, tahliye edin.
Seni bulacağım. Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Tombiş tombiş.
Efendim.
Bu maçı alacağız.
Adamlar A'yı boş bırakmıştı.
Aa,
Bak ne aldım.
bu garip.
Bakmak ister misin?
Al hayatım ya. Güzel değilmiş ya.
Garip bir şey.
He, bir tık öyle.
Ama çok hoş.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
Koş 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 koş. Ay anana la.
Bu iş bende.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri gel.
Ay, Cypher'a 140 vurmuşum.
Zıplayalım.
Arkanda. Ah be.
Olmadı.
Ceylan Avcısı.
Yoruyu repleyelim abi. Repleyelim yoruyu.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Hayır, anlamıyorum. Zaten kaybedeceksiniz. FF verin geçin. Yani neyine çabalıyorsunuz?
Gidiyorum.
B'de birden fazla düşman.
Hadi dönelim A'ya.
İndir. Öldün çık.
Aa.
İndir.
Yem çıktı.
Birini buldum. Sis atıyorum. Yakala. Ah. B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Geber. Ultim hazır. Spike kuruldu. Üstünü. Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama <laughs> mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Bu oyunda niye şu Odin'e karşı bir kıllık var? Sevmemezlik var.
Kanka çünkü adamlar pusuyor böyle tarıyor marıyor giremiyorsun sayda falan ya anladın mı? Adam sadece tarıyor öyle. Ölüyorsun yani.
Anladım.
Hani bayağı kanser yani şöyle düşün.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Kapıdan gireceksin kapıya tarıyorlar böyle.
İzci taşım kayboldu.
Doğru.
Bunun karşısında
Kaçamazsın yani.
Sesleri salıyorum.
İki tane.
Gözlerini kapatalım.
Neredesin? Yakala! Kolaydı. Karanlık çöküyor.
Yem çıktı.
Adam yokmuş lan.
Görevin daha bitmedi.
Yine ait olduğum yer.
Gidiyorum.
Spike kuruldu. Neon söndü.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Bu benim. Bas git.
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın.
Harbiden ha. Bu silah bir garip.
Sonra salaklığımıza yanmayalım.
Fade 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 fade. Gel.
Geldim.
Spike attım işte.
Tamam. Ben Instagram'ını atacaksın sandım. Tüh.
Ne ne ne.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Sesleri salıyorum. İkisi işaretlendi. Dikkat dikkat.
Spike taşıyıcımız öldü.
Hay anasını la.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha diyorum. Ele al.
Bana bulaşma. Ultim
Plan.
Ultin var.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal be.
Ki.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Günü kurtardım işte.
Şu silahı benden alın. Şu silahı benden alın.
Taraf değiştiriliyor.
Ha tamam gitti. Oh.
<laughs>
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Ya gördün mü sinirini?
Tebrikler bebiş.
Ha?
Tebrik ederim bebişim.
Anladın mı şimdi nasıl sinirli bir şey olduğunu? Yani millet neden böyle şey oluyor falan.
Ne dedin? Bunlar konuşuyor. Kız senin sesini bastırıyor ya bunların sesi.
Hı hı.
Ne dedin?
O kadar hızlı sıkıyor ki adama da zaten 3-4 tane mermi direkt gidiyor böyle.
Tebrik ederim dedim bebeğim.
Oy kurban olur. <gasps> Oy. Dur.
Ya ben de sana yapacağım.
Kanka niye iki kişi middesiniz la? Üç kişi.
Ya tamam iş tamam iş. Aa altta kaldı.
Ben...
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Dur ben mid'e bakayım. Gerçi bunlar mid'den gelmez de.
Evet.
Mid. Mid var. Mid borudalar.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
İçeride.
Ananı 60 vurdum. Helal.
Taktikleriniz suya düştü.
Oh belimi kıtlattım. Çok iyi geldi.
Başın öne eğilmesin.
Aşkım şu Ghost'a baksana, çok tatlı değil mi?
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Bir bak. Aşkım buradayım.
Ha pardon seni <laughs> seç sandım. Hmm.
Çok tatlı değil mi?
He kız bu güzelmiş.
Sen de kalsın.
Sağ ol bir tane.
Ben pes etmem.
Yem çıktı.
Oo, B geliyorlar, B geliyorlar, B B B.
Spike ortada düştü.
Geliyoruz. Ama bomba burada beyler. Gelin bence.
Nerede?
Aha burada.
Aha Claw.
Ortada düşman görüldü.
Dur dur çıkma çıkma.
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle. Dolduruyorum. Spike ortada.
Tertemiz.
Çaldım biraz ama.
Of, fazla iyiyiz be.
Gel gel bak şunun silahı. Heh.
Aa, arılı.
Son sayı.
Arı vız vızım benim.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Bak.
Al sen arıları seversin.
Tamam.
Tam bir yarım benim.
İnsanların mağazalarına ne kadar güzel şeyler geliyor. Bize de hiçbir şey.
Nasıl sürünüyorlar ama.
He ya. Ki gelse de ben şahsen para harcamam.
Bariyer kuruldu.
Gitme gitme gitme. Tam geri çık.
Al,
Geri çık, onların gelmesi lazım ya. Gel A'ya geçelim.
Burası girdi.
Sahtekar öldü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bol, sisin içinde. Bebeğim sisin içinde.
Sisin içinde.
Ay.
Sis çok kötü.
Bak ölüm sende güzeldir.
Ay. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Çok kolaydı, basitti.
Soyun nerede?
Ruhi abi kendine iyi bak.
Res. Ez.
Son bir Ruhi alayım. Ah be, yetişmedi.
Alamadık.
Alamadık. Yetişmedi. Ben daha var sanıyorum ya. Neyse kapatıyorum. Bugün iyiydi ya.
Tamam.
Güzeldi.